Gökyüzünde yumuşacık bir bulut yaşardı. Adı Puf'tu. Hep uyumayı çok severdi. Puf, biraz daha uyusam kimse fark etmez. Her sabah güneş gökyüzüne doğar, ışığını yayardı. Güneş, "Puf, hadi uyan, bugün farklı olacak." Ama Puf kıvrılır, uykusuna devam ederdi. Bir sabah güneş başka bir şey söyledi. Güneş, eğer erken kalkarsan gökkuşağını birlikte çizebiliriz. Bu teklif Puf'u meraklandırdı. Puf, gökkuşağı mı? Ben de çizebilir miyim? Ertesi sabah Puf erkenden uyandı, gözlerini ovuşturdu ve göğe süzüldü. Güneş onu bekliyordu. Birlikte gökyüzünde dans etmeye başladılar. Puf ilk kez renklerle oynadı. Parmakları göğe dokunduğunda gökkuşağı beliriverdi. Tüm dünya başını kaldırdı. Hayranlıkla izledi. Puf artık sadece uyuyan bir bulut değildi. Hayal kuran bir dosttu. O günden sonra her sabah erken uyanırdı. Çünkü artık bir hayali vardı.